Çocuklar nasılsınız? Eğleniyor musunuz? Ne güzel, sizleri bu şekilde mutlu görmek, eğleniyorken görmek bizim için en büyük mutluluk. Biz gençlerimize inanıyoruz, çocuklarımıza güveniyoruz. İnşallah Türkiye yüzyılını biz bu pırıl pırıl gençlerimizle, çocuklarımızla birlikte elde edeceğiz. Onun için onlarla ilgili yaptığımız çalışmaların hepsi bizim için çok kıymetli ve gençlerimiz için, çocuklarımız için ne yapsak azdır diyorum. Çok güzel bir dönemi inşallah bitirdiler. Güzel bir tatili hak ettiler. Biz de bu güzel tatilin ilk gününde çocuklarımızı yalnız bırakmak istemedik ve onlar için bu organizasyonu hayata geçirdik. Tatile hep birlikte burada merhaba diyoruz. Etkinlik alanlarımızda, atölye faaliyetlerine bütün çocuklarımız katılabilirler. Oyun alanlarında arkadaşlarıyla oyunlarını oynayabilirler. Sahne gösterilerini bu alanda güzel bir şekilde takip edebilirler ve yarışmalara da katılıp inşallah buradan güzel hediyeleri kazanacaklar. Ben tekrar tüm velilerimize, çocuklarımıza bugün burada bizlerle birlikte oldukları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza sağlıklı, sıhhatli, huzurlu ve mutlu bir tatil diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.